Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ehli beyti ecmain. Evet, iniş sırasına göre Kur'an-ı Kerim okumaları dersimizin yedinci dersine geldik elhamdülillah. Alak suresini, Kalem suresini ve Müzzemmil suresinin ilk dokuz ayetini bitirmiştik. Şu ana kadarki yapmış olduğumuz dersleri kısaca özetleyecek olursak, İniş sırası üzerinden Kur'an nasıl bir metodoloji izliyor, insanı ve toplumu nasıl inşa ediyor ona bakacak olursak, demiştik ki Alak suresinin ana hatlarında sevgiliden gelen mektup gibi oku Kur'an'ı ve Alak suresini Kur'an'ın ilk ayetleri olan Alak suresinin beş ayetinde Rabbimiz İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak, ikra ve rabbukel ekrem ellezi alleme bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem. Yani seni yaradan Rabbinin adıyla oku. O seni bir kan pıhtısından yarattı. Oku. O sana bilmediğini öğretti ve kalemle yazmayı öğretendir. O yücedir şeklindeki mealen ayetlerde Alak suresinin vermiş olduğu mesajı bu şekilde anlamamız gerektiğini, Kur'an'ın okuduğumuz gibi gelen mesajı bir mektup gibi okuduğumuz gibi onun açılımı olan kainat kitabını da baktığımızda Allah'ın esmalarını ve yaratılışının, yani kudretinin büyüklüğünü okumamız gerektiğini söylemiştik özetle. Kalem suresinde ise kalem bir el, biz insan da aslında bir kalemdir demiştik ve kalem görünen alemde var olmak demekti. Yani kul olarak bizler, çünkü Kur'an'ın mesajı, Kur'an görünmeyen alemin mesajlarını görünen aleme taşıdığı için, insan da onu yazdığı için insan kaleme benzetilmiş demiştik. Ee, bu vesileyle de görünmeyen alemin mesajını görünen aleme taşıyan bir kalem olmamız gerekiyor demiştik. Meal dersimizde takip edenler hatırlayacaktır. Müzzemmil suresinin ilk ayetlerinde de, ilk dokuz ayetinde de ne demiştik? Müzzemmil suresi yüklenme demek demiştik. Ee, omuzlarımıza bir yük var, manevi bir yük var ve bu yükü taşıyabilecek donanımda olmamız gerekiyor demiştik. Ve Müzzemmil suresinin ilk dokuz ayetinde Allah Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Ey Resulü Muhammed kalk, yüklenmiş olduğun omuzlarındaki yükü taşıyabilecek donanıma gel. Gece ibadetiyle, gece abid olmayanların gündüz mücahit olmaları mümkün değil sırrınca. Kalk, uyuma, üzerindeki o yüklendiğin yükü taşıyacak donanıma ve sorumluluğa gel. Gece ibadetine vurgu yapılıyor demiştik burada ve yorganını at ki e, yorganını üzerinden atamayanlar o yüklenmeyi de o sorumluluğu da bir hakkın yerine getiremezler demiştik özetle. Ve şimdi Müzzemmil suresinin onuncu ayeti kerimesinden devam edeceğiz inşallah e, açıklamalı okumalarımıza, meal ve tefsir okumalarımıza.
dokuzuncu ayetten sonra onuncu ayete geldiğimizde Müzzemmil suresi bize şöyle bir mesaj veriyor. Sabır yolun olmazsa olmazıdır. Sabır yolun olmazsa olmazıdır. Ne demek istiyor? Devam ediyoruz onuncu ayet-i kerimeyle. Vahyin mesajını insanlara ulaştırmana engel olmak isteyenlere karşı onlarla kısır tartışmaya girme. Çünkü onlarla girmiş olduğun kısır tartışmada onlar senin enerjini boşa harcarlar. Şu dolu bardağa siz dışarıdan ne kadar su koymaya çalışırsanız koyun, bu almayacaktır. Çünkü dolu ve bu taşacaktır. Sizin bunu daha fazla doldurabilmek için üzerine koyduğunuz şey veya kendinizden verdiğiniz şey aslında kendinizi tüketmekten başka bir şey değildir. Kendinizden taviz vermiş olursunuz. Toplumda da bu tarz insanlar bir sürüdür. Siz ona bir şeyler vermek istedikçe o alıcılarını kapattığı için siz ona verdiğinizi zannederseniz ama hep sizden gider. Hiç bunun farkında değilizdir aslında çoğu zaman. Ve Müzzemmil Suresi onuncu ayet-i kerimede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aynen onu diyor. Ee, insanlara ulaştırmana engel olmak isteyenlere karşı onlarla kısır tartışmaya girip de enerjini boşa harcama. Onların söylediklerine karşı her şeye rağmen sabret ve onlardan onların senden ayrıldığı gibi değil de sana yakışan, çünkü neden sana yakışan diye bir ifadeyi kullanıyor Kur'an-ı Kerim burada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlere rahmet olarak gönderilmişti ve Kalem Suresinin orta ayetlerinde ne demiştik? Sen güzel bir ahlak üzerinesin, o ahlakı sergile diye Kur'an-ı Kerim Efendimiz'e vurgu yapmıştı. Burada da diyor ki sana yakışan yeniden diyalog yollarını tıkamayacak şekilde güzel bir ayrılma tarzıyla ayrıl. Aslında burada da sosyal toplumdaki bir insan ve birey olarak bize de şu mesajı veriyor. Hiçbir zaman e, ikili ilişkilerde bulunduğunuz ortamları, insanları tamamıyla hayatınızdan silmeyin. Her zaman bir açık kapı bırakın. Demek ki günü geldiğinde belki dönebilirsiniz. Hatta bununla alakalı tam konu denk gelmişken söyleyelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir insanı çok fazla düşmanlık beslemeyin. Olur ki o bir gün sizin dostunuz olur. Bir dostunuzu da tam dostluk ve samimiyet beslemeyin. Çünkü ola ki o da size bir gün düşmanlık yapabilir, düşmanınız olabilir. Her zaman ölçü ve dengeyi bize hatırlatıyor burada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da Kur'an bu hatırlatmayı yaparak diyor ki diyalog yollarını tıkamayacak şekilde açık kapı bırakarak güzel bir ayrılma tarzıyla ayrıl. Ayrıca sana ölüm gelene dek temsil etmiş olduğun bu görevini devam et ve yerine getir. on birinci ayet-i kerimeye geldiğimizde zengini daha zengin, fakiri de daha fakir yapan bu saçma sömürü düzenini kuran, yani açıklıyoruz bunları, ayetleri biraz daha açıklayarak mealen e, Katıyor, şey devam ediyoruz. Bu düzende nimet içinde yüzen, o nimetleri gönderen Allah'ın ayetleri kendilerine hatırlatıldığında bunlar onları hatırlatan elçiyi yalanlayan ve o yalancılara bana bırak diyor Allah-u Teala, acele etme. Onlara biraz mühlet veririz ama ihmal etmeyiz. Fakat şunu iyi bilsinler ki onlara mühlet verişimiz onları onlara bir şey yapacağ, yapmayacağımız anlamına da gelmez diyor Allah-u Teala. on ikinci ayet-i kerimede eğer dünyada doğru yolda doğru yola gelmezlerse hiç şüphesiz bizim yanımızda onları pek bekleyen ağır prangalar ve yakıcı bir azap, alev ateşi vardır ve cehennem vardır. Buradaki sofralar onların dünyadaki gibi sofraları değildir. Buradaki sofralar da onları bekleyen menüde boğazda düğümlenen, boğazdan geçmeyen berbat bir yiyecek ve acı bir azap vardır. Sahip oldukları gece ve kurdukları sistemlere güvenmesinler. Yalanladıkları kıyamet günü bir gün gelecek. O gün geldiğinde yer ve dağlar şiddetle sarsılacak ve sonunda dağlar kum yığınına dönüşecek ve eriyip akacaklar. Ve akıldan uzak gördükleri o mahkeme-i kübra bütün haşmet ve dehşetiyle kurulacak. İşte o günün azabından korkun. Ey müşrikler! Bu gerçekleri ilk yalanlayan siz olmadığınız gibi sonuncular da siz olmayacaksınız. Demek ki aslında burada şunu da hatırlatıyor Kur'an bize. Kıyamete kadar da o hakikati inkar edecek, ondan yüz çevirecek bir toplum, bir zümre, belki de kalabalıklar her zaman olacak. on beşinci ayet-i kerimeye geldiğimizde biz geçmişte sizin gibi güce tapan ve sizden daha güçlü olan Firavun'a Musa adında bir elçi gönderdiğimiz gibi Mekke müşriklerini kastederek burada da diyor ki sizin karşınızda hak ve hakikate şahitlik edecek, sizlere model olacak bir elçi gönderdik. Yanlış hatırlamıyorsam Nisa suresinde olacaktı. Her ümmete birer e, şahit, seni de onların üzerine şahit getirdiğimiz zaman onların hali nece olacak e, ayeti aklıma geldi şimdi. Bir elçi gönderdiğimiz gibi size de sizin, sizin karşınızda hak ve hakikati şahitlik edecek, sizlere model olacak bir elçi gönderdik. Demek ki burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize rol model olarak tanıtıyor Kur'an-ı Kerim. Bu surede bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her yönüyle örnek alınması gereken bir e, insan olduğuna vurgu da yapılıyor aynı zamanda. on altıncı ayet-i kerimeye geldiğimizde fakat Firavun da tıpkı sizin yaptığınız gibi elçiye karşı gelmişti. Yani Firavun Hazreti Musa'nın getirmiş olduğu hakikatlere kulak tıkayarak sen bir çobansın, sen kimsin ki, sen nasıl olur da senin Rabbin benden daha güçlü olabilir? Ben hem öldürüyor hem diriltiyorum şeklinde bir insanı öldürüp diğerini bağışlamak, serbest bırakmak şartıyla böyle bir ilahlık iddiasında bulunmuştu. Ama Hazreti Musa'nın getirmiş olduğu hakikatlere gözünü tıkadığından dolayı da ne yaptı? Allah-u Teala onu suda boğuverdi.
Elçiye karşı geldi. Biz de onu elçiyle gelen mesajların gereğini yerine getirmeyenlere ibret olsun diye kıskıvrak yakalayıp şiddetli bir şekilde cezalandırdık. Ne yapmıştı Hazreti Allah Teala Firavun'u Hazreti Musa'nın peşinde koşarken Kızıldeniz'i yarılıp Hazreti Musa geçince onlar da geçeceğini düşünerek Kızıldeniz'in arasına girdiğinde Kızıldeniz kapanıveriyor ve orada boğuluyorlar. Kıskıvrak yakaladık diyor. Demek ki kıskıvrak yakalanma da böyle ansızın gelen bir azap. on yedinci ayet-i kerimeye geldiğimizde eğer bütün bu uyarılardan sonra hala inkar edecek olursanız çocukların bile saçlarını ağartan o dehşetli günde, o dehşetli azap gününde dehşetiyle onları birdenbire ak saçlı ihtiyarlara benzetecek olan bir günde kendinizi nasıl koruyacaksınız? İşte insan yaşayacaksa buna göre yaşamalı. O dehşetli azap gününde çocukların bile saçlarını ağartan, onları yaşlı ihtiyarlara benzetecek olan bir günde kendinizi nasıl koruyacaksınız? Evet, bu dünyada nasıl yaşarsanız o şekilde vefat edersiniz. Nasıl vefat ederseniz de o şekilde dirilirsiniz demişti alemlere rahmet Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. on sekizinci ayet-i kerimeye geldiğimizde Müzzemmil suresinin bırakın sizi o günün dehşetinden yarılmaz ve yıkılmaz zannettiğiniz gök bile yarılıp çatlasın, çatlar. Bütün bu olacaklar şahittir ki Allah'ın yeniden diriltme ve hesaba çekme vaadi bir gün mutlaka gerçekleşecektir. Biz istediğimiz kadar yalanlayalım, istediğimiz kadar kulak tıkayalım ya da vurdum duymazca davranalım, din diyanet yokmuş gibi davranalım, ee, bu dünyaya bir daha mı gelecekmişiz gibi e, bir e, temperverlik ve vurdum duymazlık içinde yaşarsak yaşayalım. Kur'an-ı Kerim bize diyor ki o dehşetli azap günü gelecek ve mutlaka gerçekleşecektir. Şüphesiz bu anlatılanların hepsi kıyamet gelip çatmadan önce insanlara yapılan bir hatırlatmadır. Allah Teala aslında inanmayanlara bile bu kadar hatırlatma yapması, bu kadar peygamber ve kitap göndermesi ayrıca onu sevdiğinin bir delili, bir kanıtıdır. Çünkü sevmese onu kendine kul olarak muhatap kabul etmezdi. Ona bu kadar peygamber, bu kadar ayet, bu kadar kitap gönderip de ona bu hatırlatmaları tekrar üstüne tekrar yapmazdı. Bu açısından, açıdan bakıldığında yani bizim cehenneme gitmememiz için bizi yaratan Rabbimiz bize o kadar seviyor ki bizim için her şeyi yapıyor. Ama biz ona rağmen bu kadar iyiliği yapan zata da şükran ve minnet duyup e, kulluğumuzu yerine getirmezsek e, bunun da hesabı bize ayrıca sorulur.
Allah insana seçme özgürlüğü vermiştir. İşte demiştik ki daha önceki derslerde insanda cüz'i irade dediğimiz küçücük bir irade vardır. Yani hani alnın secdeye gelmesi, o yüzden alnın arka tarafında frontal lobu dediğimiz bir lob vardı. Bu karar verme mekanizması demiştik ve bu burada e, alnımızın tam arka tarafında, beynin iç kısmında bu lob e, kararı veren mekanizma oluyor. İşte kul burada o verdiği karara binaen alnı secdeye gidiyorsa Allah'ım ben sana kulum, biat ediyorum, sana yapmış olduğumuz sözleşmeyi yerine getiriyorum demek oluyor ve onun şartlarını yerine getiriyorum diyor demiştik. Eğer zaten secdeye gitmemekle de farklı bir karar vererek ben seni tanımıyorum, senin hükümlerini tanımıyorum, takmıyorum manasına da geliyor demiştik daha önceki derslerimizde. Artık dileyen inkar etsin, dileyen de dünyasını ve ahiretini kurtarmak için Rabbine varan bir yol tutsun. Bir yol tutsundan kasıt aslında şuna da çıkıyor. Allah'a giden yollar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan geçtiği için Allah, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine ittiba etsin ve onun alemlere rahmet, rol model ve güzel bir ahlakla gönderilmesi gibi kendisi de o ahlaka uygun bir hayat yaşasın demek oluyor demiştik. yirminci ayet-i kerimeye geldiğimizde Müzzemmil suresinin son ayet-i kerimesi ama uzunca bir ayet. Ee, Ey Resulüm Muhammed, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hitap, e, hitaben, şüphesiz Rabbin senin ve yanındakilerin bir kısmının, yanındakilerin bir kısmının gecenin üçte ikisine yakın kısmını, yarısını ve üçte birini ibadetle geçirdiğini, yani onların seni örnek almak için kapasitelerini zorladıklarını biliyor. Sahabe-i güzin efendilerimiz zaten sahabeyi sahabe, yani sahabe efendilerimizi sahabe yapan şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi bir e, arkadaş, bir örnek, rol modelin yanında olmalarıydı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ne dediğini tabiri caizse leb demeden leblebi anlayan türde zeki insanlar olduğunu, Allah'ın da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında etten kemikten haleler ve kaleler ören insanları seçtiğini söylemiştik. Ve o, o seçkin insanlar Efendimiz'i birebir e, örnek alma adına ne diyor Kur'an'ın ifadesiyle? Senin e, gecenin üçte ikisini ve ikisine yakın bir kısmını ve yarısını birini ibadetle geçirdiğini, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek almak için kapasitelerini zorladıklarını, yani üst, üst seviyede bir efor sarf ettiklerini ifade ediyor burada Kur'an-ı Kerim bize. Allah bunu görüyor ve biliyor diyor. Allah gece ve gündüzü yaratıp iş, işleyişlerini düzenleyerek takdir eder. Bu takdir çerçevesinde sizin kapasitenizi de sizden daha iyi bilir. Yani Sizin kapasitenizi sizden daha iyi bilir. O yüzden her gece buna gücünüzün yetmeyeceğini bildiği için size bağışladı. Yani belki de o beş vakit, yani altı vakit teheccüdle birlikte, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, ümmetime farz olacağını e, bilmesem e, şey yapmaz, devam etmez, yani e, tavsiye ederdim onlara. Farz olacağından korktuğu için e, teheccüd namazıyla alakalı da e, tavsiyede bulunmamış ama kendisi yaptığı için de efendi, sahabe efendilerimiz de onu yapa gelmiş ve e, büyük bir efor sarf etmişler. Yani Allah Teala ne diyor? Bana gücünüzün yetmeyeceğini bildiği, buna gücünüzün yetmeyeceğini bildiği için sizi bağışladı ve yükünüzü hafifletti. Fakat omuzlayacağınız ağır göreve hazırlanmanız için, demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaki insanların da o göreve layık ve o sorumluluğu taşıyacak toplumdan birileri olması hasebiyle omuzlayacağınız ağır göreve hazırlanmanız için bu aşamadan geçmeniz gerekiyordu. Yani gece ibadetine devam etmeniz gerekiyordu. Demiştik ki Müzzemmil suresinin ilk ayetlerinde gecesi abid olmayanın gündüzü mücahit olmaz diye bir Kur'an ifade buyurmuştu. Buradan hareketle gece ibadeti önemli demiştik. Üzerinden yorganı atamayanlar o sorumluluğu taşıyamazlar demiştik aynı zamanda. Yani Kur'an'ın ifadesine dayanarak. Şimdi maksat hasıl olduğu için ikinci aşamaya geçebilirsiniz. Yani fakat bu ilk aşamada işe yeni başlayan her dava insanının nefis terbiyesinde belli bir kıvama gelmesi için kıyamete kadar tedavülde olacaktır. Yani ne tedavülde olacaktır? Belli bir kıvama gelebilmenin şartını aslında Kur'an bize burada ne diyor? Kamil bir imana sahip olmanın ölçüsünü Kur'an gece ibadetine devam etmeli, edilmeli diyor. Çünkü büyük mücedditler, müçtehitler, büyük insanlar, kâmeti bala insanlar hep gece ibadetine devam ede gelmişlerdir. Devam edildiği müddetçe kıyamete kadar da tedavülde olacaktır bu hüküm. Büyük zatlardan olmak, bir davayı omuzlamak ve bir dava adamı olmanın şartı nedir? Gecenin üçte biri ya da üçte ikisi ya da üçte üçüne yakın kısmına da gece ibadetine devam etmek. Gece ibadeti sadece teheccüd değil, bunu da hatırlatmış olalım. Allah herkesin uykuda olduğu bir zamanda Allah'la hemdem olmak, onunla hemhal, hemhal olmak, onu zikretmek, onu anlamak, onun esmalarını anlamaya çalışmak, onun alemlere rahmet olarak gönderdiği Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesini anlamak, bunun için kafa patlatmak da bunların hepsi gece ibadetinin içine, içerisine girer ama e, teheccüde burada ayrıca bir e, dikkat çeken bir nokta.
Haydi artık gece kalktığınızda Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Yani o teheccüd vaktinde, ibadet vaktinde Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Bu aşamalardan ilk geçen sizler değilsiniz. Geçmişte de birçok dava insanı bu aşamalardan geçti. Yani aslında günümüz ümmeti olarak bize de burada Kur'an bir emir buyuruyor. Daha önceki ümmetlerden ve daha bizden önce Efendimiz'den bize gelene kadarki dönemde de büyük zatlar hep bu aşamalardan geçti. Bu aşamalardan ilk geçen sizler değilsiniz diyor. Allah onlarda olduğu gibi sizin de içinizde hastaların bulunacağını, bir kısmınızın Allah'ın lütfundan rızık aramak üzere yeryüzünde dolaşacağını, diğer bir kısmınızın ise Allah yolunda çarpışacağını bilmektedir. O halde Kur'an'dan kolayınıza geleni, geleni okuyun. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Allah'ın huzurundaki duruşu hayatın her anına taşımak için namazı dosdoğru kılın. Sizi dünya malına karşı bağımlılıktan kurtaran, sizi bencillik ve cimrilik gibi kötü sıfatlardan arındıran zekatı da verin. Burada bakın zekat vermenin faydalarına da aslında var. Ne? Bencillik ve cimrilikten, kötü sıfatlardan arındıran. Yani cömert insan her haliyle e, cehennemden uzak, cennete yakın e, bir kıvamdadır. O yüzden zekatı verin diyor Kur'an-ı Kerim. Verdiğiniz o şey onun olduğu halde o onun, o yol, onun yolunda verdiğiniz her şey için kendini borçlu, sizi alacaklı yazıyor. Haydi böyle karlı bir ticaret için sadece farz olan zekatla yetinmeyin. Vermenin her şeklinde, yani daha da üzerinde, helmin mezit makamında daha yok mu dercesine verin. Vermenin her şekliyle Allah'a güzel bir borç verin. Allah'a borç verme konusu Hadid suresinde de ayrıca geçecek ilerleyen derslerimizde. Allah'a güzel bir şekilde borç verin. Bu şekilde kendiniz için önceden ne iyilik gönderirseniz onu Allah'ın katında daha güzel bir iyilik ve daha büyük bir mükafat olarak bulursunuz diyor Kur'an-ı Kerim bize. Fakat ne kadar iyilik yaparsanız yapın yine de gururlanmayın. Yani ne kadar takva ehli de olursanız olun, ibadet-ü taatte yaparsanız yapın, gururlanmayın. Yaptım, ettim demeyin. Ne kadar yaparsanız yapın, hakkıyla yapamamanın mahcubiyetini yaşayarak Allah'tan bağışlanma dileyin. Şüphesiz Allah bağışlaması bol olan, gafur, merhameti çok olan rahimdir. Demek ki e, ayrıca şunu daha önceki derslerde de söylemiştik.
Kur'an-ı Kerim'in her ayetlerinde Allah-u Teala'nın farklı bir esmasının karşımıza çıkacağını ve burada da Gafurur Rahim, yani Gafur ve Rahim isminin ön plana çıktığını gördük. Evet, böylelikle de Müzzemmil suresini tamamlamış olduk. Rabbim rızasından ayırmasın. Kur'an ve sünnete karşı sinelerimizi ve sadrımızı açsın, bizleri temizlesin, bizleri arındırsın. Böylelikle de namaza ve zekata da dikkat edin diyor son ayetlerde Müzzemmil suresinde. Evet, Rabbim rızasından ayırmasın. Bir dersimizi daha tamamladık elhamdülillah. Bu tarz videoları beğen, beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğen tuşuna basıp paylaşarak başka insanlara da ulaşması noktasında bize destek olabilirsiniz. Rabbim e, rızasından ayırmasın diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Saygı ve hürmetler.